Bildiğiniz gibi Roma, İtalya'nın başkenti ve Erasmus yapabileceğiniz en iyi destinasyonlardan bir tanesi. Eğer sizler de Roma'ya gitmeyi düşünüyorsanız ben Erasmus Play'den Selin. Bu videoda Roma'ya gidecek öğrenciler için hazırladığımız rehberi bulabilirsiniz. İlk olarak sizler için en önemli olan konulardan bir tanesi olan konaklamadan bahsedeceğiz. Konaklama olarak daireleri veya öğrenci yurtlarını tercih edebilirsiniz. Roma'da çok az öğrenci yurdu vardır. Bu nedenle fiyatlar oldukça yüksek ve merkezden uzaktır. Giden öğrenciler genellikle paylaşımlı dairede kalmayı tercih ederler. Aklınızda eğer Roma'da nerede yaşayabilirim sorusu varsa cevabını bu videoda bulabilirsiniz. Eğer Sapienza'ya gidecekseniz San Lorenzo veya Piazza Bologna sizler için iyi birer seçenek olabilir. Sapienza Üniversitesi Lorenzo semtinde bulunmaktadır. Burada pek çok öğrenci göreceğinizden gece hayatta son derece renklidir. San Giovanni ve Redi Roma öğrencilerin yoğun olarak bulunduğu şehrin geri kalanıyla son derece iyi bir ulaşım ağına sahip bir diğer bölgedir. Metro ile şehrin farklı yerlerine gidebilirsiniz. Tor Vergata Üniversitesi merkezden çok uzak olduğu için birçok öğrenci bu semtte yaşamayı tercih eder. Bir diğer mahallemiz ise Roma'nın en bohem mahallesi olan Trastevere'dir. Modern ve turistik olan her şey burada yoğunlaşmıştır. Daha çok yerel halkın bulunduğu ve şehir merkezinden uzaklaşmadan yaşamak istiyorsanız burası sizin için ideal bir yer olabilir. Ayrıca burada pek çok restoran, pizzacı ve ayakta atıştırmalık alabileceğiniz restoranlar bulabilirsiniz. Roma Tre Üniversitesi'ne gidecekseniz üniversiteye olan yakınlığı ve metro duraklarının sayısının fazla olması nedeniyle Garbatella ve Ostiense'yi seçebilirsiniz. Her iki mahallede de çok sayıda öğrenci bulabilirsiniz. Buralar aslında en popüler ve en fazla öğrencinin yoğun olarak yaşadığı mahallelerdir. Roma çok büyük bir şehirdir ve şehrin her yanına yayılmış üniversiteler bulmanız mümkün. Hangi bölgede yaşamayı seçerseniz seçin, çok sayıda öğrenciyle karşılaşabilmeniz mümkün. Roma rehberinde yer alması gereken en önemli bilgilerden bir tanesi de gastronomisidir. Roma gastronomisi son derece muhteşem tatlara sahiptir. Erasmus sayesinde İtalya mutfağına ait yemekleri deneme şansınız olacak. Mutlaka denemeniz gereken geleneksel yemeklerden birkaç tanesi şu şekilde. Carbonara soslu makarna zamanla içeriği değişmiş ve orijinalliğinden uzaklaşmış olsa da tüm dünyada bilinen son derece popüler bir yemektir. Orijinal makarnanın ana malzemeleri çırpılmış çiğ yumurta, guanciale, pecorino ve biber. Bir diğer popüler yemeğimiz ise sokak tezgahlarında da görebileceğiniz küçük pizza dilimleri şeklinde olan pizza al taglio'dur. Abbacchio alla romana ise bir çeşit kavrulmuş patatesli kuzu yahnisidir. İçinde yağ, sarımsak ve sotelenmiş jambon bulunur. Bucatini al amatriciana ise bir diğer popüler İtalyan yemeğidir. Guanciale, Pecorino peyniri, domates ve soğandan oluşan bir çeşit geleneksel İtalyan soslu makarnası. Son olarak porchetta d'Ariccia. Bu yemek adını Roma'nın yamaçlarında bulunan küçük bir kasaba Ariccia'dan almıştır. Aromatik otlar, tuz ve karabiber içeren bir çeşit domuz yahnisidir. İtalyan mutfağını denemek istiyorsanız Trastevere ve San Lorenzo mahallesine gitmenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Burası çok fazla turist çeken bir yer olmadığından son derece ucuzdur. Bu nedenle bir şeyler yiyip içebileceğiniz birçok mekan bulabilirsiniz. Bu rehberde mutlaka bahsetmemiz gereken şeylerden bir tanesi de partiler. Hemen hemen her akşam gideceğiniz parti bulabilmeniz mümkün. Pek çok öğrenci buluşup şehir meydanında içki içer. Başka ülkelerde her ne kadar yasak olsa da İtalya'da bunu yapabilirsiniz. Bu partilerin birçoğunu öğrenci dernekleri düzenler. Bu nedenle öğrenci derneklerine üye olduğunuzda partilere girişte indirim yakalayabilirsiniz. Kube, Materia Club ve Teatro Central Erasmus öğrencilerine yönelik partilerin düzenlendiği birkaç bardır. Roma'daki yaşam maliyeti konusunda birbirimizi kandırmaya hiç gerek yok. Roma ucuz bir şehir değil ne yazık ki. Bu durum sizi endişelendirmemeli çünkü Roma'da uygun fiyatlı başka yerlerde bulabilirsiniz. Öğrencilere yapılan indirimle para biriktirmeniz bile mümkün. En büyük giderlerinizden bir tanesi elbette konaklama masrafınız olacak. Konaklama giderleriniz pek çok faktöre bağlı olsa da paylaşımlı bir dairede kaldığınızda bir odaya ödeyeceğiniz tutar ortalama olarak 400-550 euro arasında olabilir. Erasmus Play olarak daha uygun fiyata daha fazla seçeneğe ulaşmanız açısından konaklama yerinizi çok önceden aramanızı tavsiye ediyoruz. Ulaşım masrafları da karşınıza çıkacak önemli masraflardan bir tanesi. Aylık 35, yıllık 200 euroya abonelik alarak ulaşım masrafınızı daha uygun fiyata getirebilirsiniz. Bu kartların her ikisini de hem otobüste hem de metroda kullanabilirsiniz. Sıra geldi Roma'da görmeniz gereken en önemli yerlere. La Fontana di Trevi mutlaka dünyada görmeniz gereken en önemli çeşmelerden biri. Roma Kolezyumu ise en çok ziyaret edilen antik kentlerden bir tanesi. Pantheon ise antik Roma'nın en iyi korunmuş ve en etkili yapılarından bir tanesi. İspanya Meydanı ise oldukça kalabalıktır ve tarihi merdivenleriyle karakterize edilir. Aziz Petrus Meydanı, Bazilikası, Vatikan Müzesi, Vatikan şehrinde mutlaka görmeniz gereken yerlerden bir tanesi. Erasmus'un en önemli tarafı ise hem İtalya'ya hem de Avrupa'nın diğer şehirlerine kolayca seyahat edebilecek olmanızdır. Roma'dan İtalya'nın diğer bölgelerine gitmenin en iyi yolu otobüs veya tren. Eğer diğer Avrupa ülkelerine seyahat etmek istiyorsanız uçağı tercih edebilirsiniz çünkü Roma'da iki tane büyük havaalanı bulunur. İtalya'da Erasmus yaparken mutlaka görmeniz gereken yerler vardır. Roma'ya trenle sadece bir saat uzaklıkta yer alan Napoli, İtalya'nın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Amalfi sahili moda destinasyonlardan bir tanesi. Positano ya da Amalfi'yi mutlaka ziyaret etmelisiniz. 1. yüzyıl Roma şehirlerine en güzel örneklerden biri Pompei, Roma'ya yaklaşık otobüsle 3 saat uzaklıkta.
Floransa'da muhtemelen İtalya'nın en güzel şehirlerinden bir diğeri. Son olarak şuna değinmeden de geçemeyeceğim. Codice Fiscale'i almayı sakın unutmayın. Bu sizler için son derece önemli olacak. Öğrenci derneklerine üye olun ve en önemlisi de Avrupa Sağlık Sigortası kartınızı hemen alın. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı sakın ama sakın unutmayın. Videomuzun altında da sosyal medya hesaplarını bulabilirsiniz. Hoşça kalın.